Hocam merhaba.
Merhaba Recep.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim hocam. Sanırım biz mutlak değerden devam ediyoruz.
Evet, mutlak değerli özelliklerle devam edeceğiz hep beraber.
O zaman hocam sizdeyiz.
Hadi bakalım. Evet, mutlak değerli özelliklerdeyiz. Bakalım bunlar neler oluyor. Şimdi birinci maddemiz ne diyor? Çarpma halinde verilen bir mutlak ayrı ayrı yazılabilir. Yani şu şekilde söyleyebiliriz biz buna. üç çarpı x şeklinde verelim ve biz bunları ayrı ayrı yazalım. Hatta ben bunun içerisine eksi üç bile koyabiliriz. Şu şekilde ayırıyoruz. Eksi üç çarpı mutlak x şeklinde yazabiliyoruz istersek.
Çarpı x.
Ve bunun avantajıyla mutlak eksi üç, üç diye çıkıyor ve mutlak x şeklinde yazılabiliyor. Aynısı bölme için de geçerli. Yalnızca bir tek paydaya dikkat edeceğiz. Çünkü paydamız sıfırdan farklı olması lazım. Şimdi mesela buraya diyelim ki beş x, burada da iki y var. Hatta bunu böyle birleştirelim. Bunu ayrı ayrı yazabiliyoruz. Mutlak şeklinde beş x ve mutlak iki y şeklinde ayırabiliyoruz. Aynı zamanda üç numara ne diyor bir bakalım. Mutlak x şeklinde olan, eksi x şeklinde olan bir ifadeyi x şeklinde yazabilirsin. Nasıl? Bakın mutlak eksi beş ile mutlak beş birbirine eşittir. Bunu harf içinde yapabiliriz. Hangisi işimize geliyorsa. Aynısını harf çıkarma içinde yapalım. Bakın x eksi y ile y eksi x'in eşit olduğunu söylemişiz. Sayı verelim hemen. beş eksi iki diyorum ve, ve iki eksi beş diyorum.
üç hocam. Eksi üç ama aynı hocam. Mutlak çünkü.
Evet, mutlak olduğu için o da artı üç yapıyor. Demek ki mutlak x eksi y'yi mutlak y eksi x şeklinde yazabiliriz. Hangisi işimize geliyorsa. Bunu kuvvet içinde yapabiliyoruz. Bize bir kuvvet formatı verildiği zaman istersek biz buradaki x'i mesela burada x kare olsun. Biz bu ikiyi dışarıya çıkartabiliriz.
Biliyoruz.
Peki beş numara ne diyor? beş numara diyor ki mutlakları sen ayrı ayrı yazacaksan toplam halinde her zaman ayrı ayrı olan büyük olabilir. Buradaki her zamanla olabilir kelimesi arasındaki farklılık şu. Eğer ikisi de aynı işaretliyse, yani bu x ve y'nin ikisi de aynı işaretliyse birbirine eşit oluyor. Diğer durumlarda her zaman sağdaki daha büyük. Bakın çok basit bir örnek çalışması yapalım. Şurayı göstereyim hemen. Mutlak iki eksi üç yazdım. Bir ve buraya da mutlak iki ve mutlak eksi üç olarak yazdık. Şimdi kim büyük kim küçük? Mutlak iki eksi üçün sonucu eksi bir yapacaktır ve bunun sonucu bir yapacaktır. Peki diğer tarafa bakalım. Mutlak iki iki diye çıkacak. Mutlak eksi üç ise üç diye çıkacak.
üç diye mi çıkacak hocam?
iki üç daha kaç yapar? beş yapar.
beş yaptı hocam.
Dikkatli bakarsak bu taraf daha büyük oluyor. Aynı işaretli vermiş olsaydık işte o zaman eşit olabilirdi. Şimdi mutlak değerli denklemlere geçelim. Evet, şimdi mutlak değer denklemindeyiz.
Mutlak değer denkleminde biz şunu yapacağız. Diyeceğiz ki içerisi artı da olabilir, eksi de olabilir. İki türlü de araştırmamız gerekiyor. Yani bize burada verilmiş mutlak x eşittir a diye veriliyor ve biz bunu bir artılı bir de eksili yazacağız. İçerisi artı da olabilir, eksi de olabilir. Sonuç kesinlikle pozitif. Peki altta yazılan a küçük sıfır ne demek? Hemen basit bir örnekle verelim. Mutlak x'in sonucuna biz negatif bir sonuç yazalım. Recep, mutlak sonucu negatif olabilir mi?
Mümkün değil hocam normalde.
İşte böyle bir şey yazılırsa biz hemen boş küme sembolünü yapıyoruz gençler. Bu şekilde hemen soruyu bırakıyoruz. Çünkü mutlağın sonucu negatif olamaz. Ama biz içini araştırırken artı da olabilir, eksi de olabilir. Yani şu şekilde verildiği zaman biz içerisini bulurken diyeceğiz ki sen üç de olabilirsin, eksi üç de olabilirsin diyeceğiz.
Eksi üç de olabilir.
Şimdi örneklerle bunu pekiştirmeye çalışalım. Evet, ilk sorumuzda bir mutlak değer denklemi var. Bakalım nasıl yapacağız. iki x artı birin beşe eşit olduğu söylenmiş ama mutlak olarak söyleniyor. Biz de bunu bir artı beş bir de eksi beş ile yazıyoruz. Bakın iki x artı bir eşittir beş diyorum. Bir de iki x artı birin, evet, çünkü içi dediğimiz iç kısmı artı beş de olabilir, eksi beş de olabilir.
Eksi beş mi diyorum hocam?
İki denklemi de çözelim. Biri sağ tarafa atarsak iki x eşittir dört yapar ve x'in sonucu iki gelir.
ikiymiş hocam.
Diğeri de iki x eşittir eksi altı yapar ve x'in sonucu da eksi üç gelir.
üç. Eksi üç.
Sonra da böyle süsleyerek yazabiliriz. Bakın şöyle çözüm kümesi deriz, Ç K yazarız. Küme parantezimizi kullanırız ve içerisine eksi üç ve ikiyi yazarız. Tabii illa bu şekilde göstermek zorunda değiliz. Öğretmene bu şekilde iki ve eksi üç benim cevabım diyebiliriz. Peki o zaman bizim cevabımız hangisi oluyor?
Bursa hocam.
Bursa şıkkı işaretliyoruz. Çok uzun bir soruyla karşı karşıyayız.
Müthiş hocam.
Mutlak eksi x artı iki demiş, eşittir eksi üç ve çözüm kümesi nedir diyor.
Hocam yok böyle bir şey.
Recep, böyle bir şey olamaz.
Adana hocam boş gibi.
Cevap boş küme. Hop, boş kümeyi yazıyoruz ve tabii ki de A şıkkını da işaretliyoruz. Evet, bu sorumuzda mutlak içerisinde iki x artı mutlak içerisinde eksi x ve eşittir on iki olarak söylenmiş ve x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi biz burada küçük ayarlamalar yapacağız.
Ne yapacağız hocam?
Biraz önce öğrendiğimiz özelliği uygulayacağız. ikiyi dışarıya çıkarabiliyoruz ama pozitif olarak çıkarıyoruz. Bakın şöyle iki diyoruz, mutlak x şeklinde yazdık.
X.
İkinci mutlağa bakalım. Eksi x var. Biraz önce özellik diyordu ya.
X olarak mı çıkacak hocam?
Aynen. Çıkarmayacağız. Mutlak olarak yazacağız. Çünkü mutlak eksi x ile mutlak artı x aynı sonucu veriyordu. Biraz önce özellikle görmüştük. Eşittir on iki yazdık. Şimdi dikkatli bakın. iki tane mutlak x var. Bir mutlak x daha var. Kaç tane yapar?
üç x.
üç tane mutlak x yapar. Eşittir on iki diye yazıyoruz. Ve bunu ufak bir sadeleştirme yapalım. Mutlak x eşittir dört yapacaktır. üç ile sadeleştirdik. O zaman x'in içerisi ne olabilir?
dört olabilir.
Ya da evet, ikisi de bizim cevabımız olacaktır.
Eksi dört olabilir.
Bakalım ekstra ne sormuş soru? Toplamı kaçtır diyor. dört ve eksi dördü toplarsak sonuç kaç yapacaktır?
sıfır hocam.
O zaman bizim de cevabımız C şıkkı olacaktır gençler.
Bu soruda biraz önceki sorunun birazcık daha iyisi. altı eksi üç x demiş ve x eksi iki demiş. Mutlaklar içerisinde eşittir sekiz olduğu söyleniyor. Şimdi gençler, eğer iki tane mutlağı biz tek mutlak haline getiremezsek işimiz biraz uzun sürer. Tablolar falan yapmamız lazım. onuncu sınıfta biraz uygulayacağız bu çalışmayı. Ama şimdi kurtarmaya çalışalım. altı eksi üç x'te bir ortak parantez var. üçler ortak.
Üçler ortak hocam.
Evet. üçü ben dışarıya alıyorum. Bakın sanki üç parantezini alır gibi üçü dışarıya aldım pozitif bir sayı olarak. Mutlağı açtım. Birinci de iki kaldı. üç kere iki altı yapar çünkü. İkincide de eksi x kaldı.
X mi kaldı hocam?
Bakın dağıtırsam eksi üç x yapar. Diğerine dikkatli bakalım. X eksi iki yazılmış.
Buna bir şey yapmıyor muyuz hocam?
Buna da ufak bir oyun çevirelim. iki eksi x ile x eksi iki mutlak içerisinde aynı olduğunu söylemiştik özelliğe göre.
Aynıdır. Doğru.
O zaman ben de bunu iki eksi x yazıyorum aynı olsun diye. Eşittir sekiz. Çünkü yine ufak bir toplama yapacağız. üç tane iki eksi x var. Eksi bir tane daha iki eksi x var. Ne yapacaktır? iki tane yapacaktır. üç tane elma, eksi elma, iki elma yapar gençler. iki tane iki eksi x diyoruz, eşittir sekiz. Şimdi yine iki ile bir sadeleştirme yapalım. iki eksi x eşittir ikiye böldüğümüz zaman dört gelecektir.
Dörtmüş.
Sonra da ayrı ayrı çözelim. iki eksi x eşittir dört diyelim ve iki eksi x eşittir eksi dört diyoruz.
Eksi dört.
Bir artılı bir de eksili yazıyoruz. İkisini de çözecek olursak buradan x'in eksi iki olduğunu görürüz. Diğerinde ise x'in altı olduğunu görürüz. İki tane sonucu buluruz ve yine bizden toplamı istediği için eksi iki ile altıyı toplarsak sonuç dört yapacaktır gençler.
Dört.
Doğru cevap B şıkkıdır. Evet, bu sefer solda mutlak var, sağda da mutlak var Recep ya. Ne yapacağız?
O zaman karıştı hocam işler.
<laughs> Belki de aynı taktiği yine uygulayalım. İki tarafta da mutlak varsa bir aynen yazalım, bir de ters işaretli yazalım.
Olur hocam.
Ama ters işaretli yazarken bir tarafın ters işaretini alıyoruz. İkisini birlikte değiştirirsek aynı sonuca varırız. Şimdi birinciyi aynen yazıyorum. Yani sol taraf aynen yazılıyor. Sağ tarafı da aynen yazıyorum. X artı dört diye. Bu cepte. İkinci ifadede birinciyi yine aynen alıyorum ama ikinciyi ters işaretli yazıyorum. Bakın.
Eksi x eksi dört mü hocam?
Harikasın Recep. Eksi x eksi dört. Şimdi bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. X'i sola attım. X olarak geçti. Eksi biri sağa attım. beş oldu. Bu bizim cevabımız. Diğerinde üç x eşittir eksi üç yapıyor ve x'imiz de buradan eksi bir geliyor. Bu da bizim cevabımız. Soru ne demiş? Yine o zaman ben de beş ile eksi biri toplarım.
Toplamını istemiş hocam.
Sonuçta dört gelir. Cevap da Adana şıkkı olur.
Hocam her zaman dört çıkıyor hocam.
Valla dört dörtlük bir olay var. Bir arkadaşım var. Ona bir <laughs> mesaj yollayayım.
Kesinlikle hocam.
kırk dört. <laughs> Şimdi gençler, deminki soruya benziyor ama aynı şekilde değil. Birinde mutlak var, diğer tarafta mutlak yok. Diyeceksiniz ki zaten bunu biz yapıyorduk. Bir artılı bir eksili yazacağız. Tamam yazacağız ama mutlağın dışında eğer böyle x diye bilinmeyen varsa bulduğumuz sonucu yerine yazmak zorundayız. Dışarıda x varsa. Yalnızca dört olsaydı problem yoktu ama eksi x de olduğu için sonuçları bulacağız. Sonra diyeceğiz ki bakalım sağlıyor mu sağlamıyor mu?
Ha, test edeceğiz.
Aynen öyle. Yalnızca bu soruda. Şimdi yine aynı taktiği yapalım. Sol tarafı aynen yazıyorum. Bakın iki x artı bir diye yazdım. Eşittir eksi x artı dört. Bu tamam. Bir de yine iki x artı bir yazıyorum ve sağ tarafın işaretini değiştiriyorum.
X eksi dört hocam.
Aynen öyle.
Eksi x olan artı x, artı dört olan eksi dört. Ve ben ikisini de çözüyorum. Eksi x'i bu tarafa attık. üç x, biri sağa attık. üç yapıyor ve x eşittir bir çıkıyor. Diğerine bakalım. X eşittir eksi beş gelecektir. Şimdi biri gidip yerine yazdığımız zaman ama orijinalinde tutuyor mu tutmuyor mu ona bir bakalım. biri yerine koydum. iki çarpı bir artı bir mutlak içerisinde eşittir eksi bir artı dört şeklinde çıkıyor. üçe üç geldi. Eşitlik sağlandı mı Recep?
Sağlandı hocam.
O zaman bu benim cevabım. Bunu işaretliyorum. Eksi beşi yerine yazacağım. iki çarpı eksi beş diyorum. Artı bir eşittir. Eksi, eksi beş daha artı beş yapacak. Artı dört şeklinde geliyor.
dört.
Bakalım buraya. Eksi on artı bir daha.
Eksi dokuz hocam.
Peki eksi dokuz mutlaktan nasıl çıkar?
dokuz.
Evet. beş dört daha kaç yapar?
dokuz hocam.
dokuz. O zaman bu da mı sağladı?
Bu da oldu hocam.
O zaman eksi beşi de cevap olarak kabul ediyoruz. Yani eksi beş ile bir de bizim cevabımız oluyor. O zaman da doğru cevap C şıkkı olacak. Yalnızca burada ben bir şey daha söylemek istiyorum.
Nedir hocam?
Şimdi biz tabii ki de böyle yerine yazabiliriz. Şimdi sorularda bazen bu x'ler kesirli geliyor ve yerine koymak biraz daha sıkıntılı olabilir. Şöyle bir kural daha var, onu da belirteyim. Mutlağın içerisini sıfır yapan değeri buluyoruz. Burada mutlağın içerisini sıfır yapan değer eksi bir bölü iki.
bir bölü iki mi hocam?
Ve biz bunu eksi bir bölü ikiden büyük ve eksi bir bölü ikiden küçük diye de ifade edebiliriz. Eksi bir bölü ikiden büyük dediğimiz zaman bu ifade aynen çıkacaktır. Ve bizim sistemimiz bir diye geldiği zaman eksi bir bölü ikiden büyük olduğu için direkt cevabı kabul edebiliriz. Yani yerine koymamıza gerek yok. Mesela burada eksi beş bulduk. Bu da eksi bir bölü ikiden küçüktür. O zaman bu da cevap olarak direkt kabul edilebilir. Artık öğrencimiz hangisini isterse, ben değeri yerine koymak istiyorum derse böyle yapar. Yoksa koşulu bulur ve ona göre yapar. Dikkat ettiysen eşitliği aslında iki tarafa verdim. Normalde iki tarafa birden verilmez.
Evet hocam.
Hangisine verdiğimiz önemli değil. Birinde olması yeterli olacaktır.
Çok güzel hocam.
Şimdi biraz daha farklı tarzda bir soruyla beraberiz. X ve Y reel sayıymış, gerçel sayı. Mutlağın içerisinde iki tane ifade var. Biri iki x eksi altı, biri y artı iki ve toplamları sıfır demiş. Ve x çarpı y soruluyor. Recep, sana bir soru. Bir mutlak negatif olabilir mi?
Olamaz hocam.
Peki iki tane mutlağın toplamı nasıl sıfır olacak? Bir artı bir eksi gelmeyecekse?
Hocam nasıl olacak?
Nasıl olacak? Fikrin var mı?
Hocam boş küme olması lazım bunların.
Var. Onun da bir ufak ufak bir boş küme değil de yaklaştın aslında ama içleri sıfır olsa ne olur?
İçlerinin. Hocam ki ha olur. Y mesela eksi iki olacak.
Aynen öyle yapacağız. İki tane mutlağın toplamı ancak içleri sıfır olursa gerçekleşir. Şimdi biz de içerisini sıfır eşitliyoruz. X eşittir üç yapıyor. Diğerini sıfıra eşitliyoruz. Recep'in de dediği gibi o da eksi iki yapıyor.
Eksi iki hocam.
Ve böylelikle çözmüş oluyoruz. Çarpımları da üç kere eksi iki eksi altı yapacaktır. Başka türlü bu iki toplam sıfır veremez gençler. Doğru cevap Adana şıkkı.
Adana.
Şimdi farklı tarzda bir sorumuz daha. Mutlak x artı iki ile mutlak x eksi yedi toplamının alabileceği en küçük değer soruluyor.
Hocam o zaman yine sıfır mı düşüneceğiz?
Aynen öyle yapacağız ama bu sefer iki tane mutlağımız var. Aynı x'i vereceğimiz için ikisini de deneyelim. Bakalım sonuçlar ne gelecek. Birinci mutlağı sıfır yapan değer ne Recep?
iki hocam. Eksi iki.
Eksi iki olabilir mi? Eksi iki. Eksi ikiyi koyuyorum ben de buraya. Eksi iki yazdım. Birinci mutlağın sonucu eksi iki artı iki diye yazdık. Artı dedik. Eksi iki eksi yedi diye yazdık. Bu durumda burası sıfır. Diğer mutlağın sonucu ise eksi dokuz getirecektir ama mutlaktan dolayı artı dokuz gelecek ve sonuç dokuz yapacaktır.
dokuz oluyor.
Bakalım ikincisine getiriyor. Bu sefer bu mutlağın sonucu kaçtır? İçerisinde sıfır yapan değer olarak yedi.
Hocam yedi.
X'e yedi yazıyoruz bu sefer de. yediyi birinci mutlakta koydum. yedi artı iki güzel.
dokuz.
Diğeri de yedi eksi yedi yapacaktır gençler. Bu dokuz yapar. Diğeri de sıfır yapar ve hangi sonuç çıktı?
Yine dokuz.
dokuz. Demek ki bu ifadenin de alabileceği en küçük değer dokuzdur. Yalnız şurada bir sıkıntı olmasın. Hep böyle aynı gelmez. Farklı şekillerde gelebilir. Buradaki x'in katsayıları değişik olduğu zaman sonuçlar farklı gelecektir. Ne olursa olsun siz mutlağın içerisine sıfır yapan değerleri ayrı ayrı yazın ve hangisi küçük geliyorsa sizin de cevabınız olsun gençler.
Süper.
Deminki sorunun bir tık daha iyisi. X bir gerçel sayı olmak üzere altmışı bir mutlak değer ifadesi bölüyor ve en büyük değer nedir diye soruyor. Şimdi biraz önce en küçük değerin nasıl bulunduğunu görmüştük. En büyük değer nasıl olur? Bir kesirli ifadede pay ve payda durumundayız. Paydamız ne kadar küçükse o kadar büyük değer elde ederiz gençler. Bu durumda aşağıdaki mutlağın ne olması lazım?
Hocam sıfır ya da bir.
Evet, en küçük en küçük değer elde etmeye çalışacağız.
sıfır olmuyor.
Bakalım ne gelecek? Biraz önce kullanmıştık. Mutlağın içerisine sıfır yapan değerleri yazıyorduk. Mesela bir tanesi üç değil mi?
Evet hocam.
X'in yerine üç veriyorum bakın. Bütün denklem sistemin üzerine koyalım. altmış diyorum. X'in yerine üç yazdım. üç eksi üç artı üç artı yedi. Bakalım altmış. Burası sıfır getirdi. Bu da on getirdi. altmış bölü on yapmış oldu. altmışı ona böldüğümüz zaman sonucumuz kaç olacaktır?
altı hocam.
altı olacaktır. Şimdi diğerini deneyelim. Bakalım farklı bir sonuç gelecek mi?
Eksi yedi mi hocam?
Eksi yedi. İçerisine sıfır yapan değer eksi yedi. Yine altmışımızı yazdık. Bölümümüzü koyduk ve eksi yediyi koyuyoruz. Eksi yedi eksi üç artı dedik. Eksi yedi artı yedi getirdi. Buradan altmış. Bu eksi on getiriyor ama mutlaktan dolayı yine artı on oluşuyor. Burası ise sıfır getiriyor ve aynı sonuç gelmiş oldu. O zaman bu ifadenin sonucu da altı gelecektir en büyük değer olarak. B şıkkı doğru cevaptır gençler.
Evet hocam, mutlak değerli eşitsizlikler diyoruz. Yeni bir şey.
Evet, eşitsizliklere başlayabiliriz artık. Şimdi mutlak değer eşitsizlikte iki tür var. Biri küçük olan, biri büyük olan. Şimdi bu küçük olanda yapacağımız taktik şu. Dikkatli bakın, mutlak x küçük eşit a demiş. Biz eksilisini alacağız, sola yazdığımız zaman mutlağı kaldıracağız ve diyeceğiz ki eksi a ile a arasında deyip soruyu çözmeye çalışacağız. Dikkat edersen eşitlik varsa eşitliği koyacağız, küçük eşitliği, yoksa da küçük olarak bırakıyoruz. Yani tek hamlede çözebiliyoruz. Ne zaman? Mutlak değer küçük tarafı gösterirse gençler. Bununla ilgili bir örnek yapalım.
Hı hı.
iki x eksi beş küçük eşit üç diye yazdık gençler. Şimdi ben buradaki üçü alıyorum, sol tarafı da yazıyorum. Eksi üç şeklinde yazdım. Küçük eşit iki x eksi beş küçük eşit üç. Ne zaman bunu yapıyorduk? Küçük olduğu zaman. Şimdi bunu çözebilmek için önce eksi beşi hem sola hem de sağa atıyoruz. Eşitsizlikte böyle sorular çözmüştük. Eksi beş artı beş diye geçecektir. Sol taraf iki yapar. iki x. Sağ taraf ise sekiz yapacaktır. ikiye de böldüğümüz zaman bir küçüktür x küçük eşit dört şeklinde çıkacak. Yani bizim cevabımız bir ile dört arası olacak. Hatta parantezli yazmak istersek şu şekilde de ifade edebiliriz gençler. Şimdi sıra geldi büyüktüre. Mutlak değer büyük tarafta olursa ne yazık ki bu sefer tek hamlede çözemiyoruz gençler.
Nasıl çözeceğiz?
Ayrı ayrı iki parçada çözeceğiz Recep. Peki nasıl olacak? Dikkatli bakalım, mutlak x büyük eşit a demiş. Bunu biz bir pozitif olarak bırakacağız. Mutlak x büyük eşittir a diyeceğiz. Bir de küçük eşit eksi a diyeceğiz. Yani hem yönünü değiştireceğiz hem de işaretini değiştireceğiz. Artı a'yı eksi a yapacağız. Şimdi bununla ilgili bir örnek yapalım. Yazıyoruz. X eksi sekiz büyüktür altı diyelim. Demin eşitlik vermiştik. Bu sefer eşitlik olmasın. Peki nasıl çözüyoruz? Mutlak dikkatli bakalım. Büyük tarafta gençler. O zaman bir aynen yazıyorum. Bir de ters işaretli yazıyorum. Ve bu ters işaretli yazarken eşitsizliğin de yönünü ters çeviriyorum. Eksi altı diye yazdık. İkisini de çözelim. X on dörtten büyükmüş. Aynı zamanda ikiden de küçükmüş. Yani on dörtten büyük ya da ikiden küçük olan herkes bizim cevabımız oluyor gençler. Evet, bu seferkinde hem soldan hem de sağdan sınır var gençler. Şimdi bunda ne yapacağız? Yine taktiğimiz tamamen aynı. Bir aynen yazacağız. Bakın A küçük eşit X küçük eşit B diye yazmışız. Bir de ters işaretli yazacağız. Ters işaretli yazarken yönünü de çevirebiliyoruz. Sayıları da yer değiştirebiliyoruz. Burada yazılan formatta sayılar yer değiştirilmiş. Şimdi biz de bununla ilgili bir örnek yapalım. Evet, örneğimizde hem soldan hem de sağdan bir sınır var. Şimdi demin öğrendiğimiz kuralla bu soruyu çözmeye çalışalım. Bir aynen yazıyorum gençler. Bakın bir küçük eşit x eksi iki küçüktür üç şeklinde. Yani aynen çıkardım. Şimdi ters işaretli çıkaracağım. Ben sayıları yer değiştireceğim. İsteyenler yönlerini de değiştirebilir. Artı üç eksi üç olarak buraya geçecek. Küçüktür diye yazıyoruz. X eksi iki küçük eşit eksi bir diye bırakıyoruz. Şimdi ikisini de çözelim. Eksi ikiyi sola attım. Artı iki diye geçiyor ve burası üç yapıyor. X eksi ikiyi sağa attık, beş yapıyor.
beş oldu.
Gelelim diğerine. Eksi iki attık, eksi bir, eksi iki attık, artı bir sonucunu verdi. Şimdi dikkatli bakalım, soruda ekstra ne istenmiş bizden?
Toplamını istiyor hocam.
Evet, x'in alabileceği pozitif tam sayı değerlerinin toplamı diyor. Şimdi yalnızca pozitifleri alacağız. Şimdi buraya aralığa bakalım. üç dahil dediği için üçü aldım.
dört de var hocam.
dört de var ama beş var mı Recep?
Yok hocam.
Çünkü eşitlik yok. Sağ tarafa bakalım.
Hocam sadece bir mi var?
Evet, burada aslında sıfır ve bir var ama sıfır zaten pozitif olmuyor. Hatta toplasaydık sonucu da etkilemeyecekti ama yalnızca biri alıyoruz.
Buradan yalnızca bir. sıfır ile bir cevap ama bizim biri almamız gerekiyor. Bunları da topladığımız zaman sonuç kaç yapacaktır?
sekiz.
sekiz. O zaman da E şıkkı doğru cevap olacaktır gençler. Evet, bir hava durumu sorumuz var galiba.
Evet hocam.
Şimdi Ankara'da Eylül ayına ait en düşük ve en yüksek sıcaklık değerleri verilmiş. Ortalama sıcaklık on sekiz dereceymiş ama en düşük altı derece, en yüksek ise sekiz derece fazlalaşıyormuş burada.
Çok iyi.
Eksiliyor ya da fazlalaşıyor. Ankara'nın Eylül ayı sıcaklık değer aralığını bulun diyor. Şimdi bizde bir ortalama on sekiz derece var ortalama sıcaklık. Bunun altı derece eksiği olabilirmiş. altı derece eksiği ne olabilir?
on iki hocam.
on iki. on ikiyi yazdım. Küçük eşitliğe koyalım. Ankara'nın bu da sıcaklığı olsun. Peki en fazla kaç olabilir?
sekiz artı diyor hocam.
sekiz arttırıyoruz. on sekize sekiz eklersek ne yapar?
yirmi altı.
yirmi altı yapar. Şimdi bizim sıcaklık aramız bu. on iki ile yirmi altı arası ve on iki ve yirmi altı da dahil gençler. Aslında şıklardan tek tek bakarız ama başka türlü nasıl yapalım? Yani nasıl yazmamız gerekir onu söyleyeyim. on iki ile yirmi altıyı toplarsak otuz sekiz sonucuna ulaşırsınız. Bunun yarısını alırsanız bu formata uygun yazabiliriz. on iki yirmi altıda otuz sekiz, yarısı on dokuz yapacaktır. Ve biz burada x eksi on dokuzu kullanabiliriz. Ve bunu yazdıktan sonra yirmi altı nasıl gelebilir? Küçük eşit şeklinde yazarak yedi olarak yazabiliriz. Eksi on dokuz, yedi eklersek yirmi altı yapar. Eksi yedi yazarsak da on dokuzu buraya eklersek on iki gibi. Ama şimdi bizim buradaki cevabımızda soru da bize bir yazılıda gelseydi biz bu şekilde bırakmamız yeterli olacaktı. Değer aralığı dediği için. Şıklar da mutlak değer olduğu için biz kendimizi zorluyoruz ve mutlak değere bakarak da hareket edebiliriz. Yani buradaki şıkları mesela E şıkkı bizim cevabımız buraya göre. E, x eksi on dokuz küçük eşit yediyi açabiliriz. Eksi yedi ile x eksi on dokuz artı yedi şeklinde yazabiliyorduk, hatırlayalım. Çünkü küçük olursa sol ve sağa doğru yazabiliyorduk.
Evet hocam.
Ve buna bakarak eksi on dokuzu sola ve sağa atıp on iki ve yirmi altının geldiğini görürüz. Şıkları tek tek bakarak. Ya da böyle bir kalıp oluşturabiliriz. Yarısını alıp x eksi on dokuz sonra yediyi ona göre yazabiliriz. Burada tamamen size kalıyor. Yazılıda mıyız, testte miyiz gençler? Doğru cevap E şıkkıdır. Yeni nesil sorulardan biri galiba.
Ve zor bir soruya benziyor hocam.
Bakalım halledebilecek miyiz? Şimdi birden yirmi dörde kadar kartlar numaralandırılmış. yirmi dört tane kartımız var. Beril ile Beren iki kardeşmiş, oyun oynuyorlar. Beril'in elindeki kartın üzerinde yazan sayıya A diyeceğiz. Yani şuraya yazalım. Beril bizim için artık A. Sonra da Beril'in elindeki kartı yazan sayıya da B diyoruz. Beren de, isimler de birbirine çok yakın.
Evet hocam, zor.
Evet, oradan bile yakalayabiliyor bizi. A ve B dedik. Şimdi A için, yani Beril için bir eşitsizliğimiz var. Diyor ki dokuz ile on üç arasındadır Beril'in alacağı değer. Yani neler olabilir bunlar? on, on bir ve on iki. Tamam, soruyu okuyarak gidiyoruz. Bir de mutlak içerisinde a eksi b küçüktür beş var. Mutlak içerisinde a eksi b küçüktür beş. Şimdi devam edelim. Buna göre Beren'in elindeki kartlarla ilgili olarak bazı şeyler söylenmiş. Hangileri doğrudur diyor. Şimdi bize sorulan Beren. Beril için on, on bir, on iki olabilir. Şimdi ilk ne diyor Beren için? Elinde dört numaralı kart yoktur diyor. Biz bir yerine koyalım. B'nin yerine dört yazıyorum. Şimdi B'nin yerine ben dört yazdığım zaman buradaki sayılardan hangisini yazarsam çıkardığım zaman beşten küçük olur. Recep, var mı öyle bir sayı? Mesela onu koysam ondan dört çıksa altı.
Yok hocam.
beşten küçük olmadı.
Olmuyor.
on biri koysam daha, evet on iki de koysam yine olmayacak.
Yine olmuyor.
Demek ki elinde dört numaralı kartın olmaması gerekir Beren'in. O zaman bir numaralı yorum doğru oldu.
Doğru.
bir bizim için doğrudur gençler. ikiye bakalım. Bu sefer on numaralı kart olabilir diyor. B'nin yerine on yazdım bu sefer. A eksi on şeklinde olacak, küçüktür beş. A'nın yerine on, on bir ve on iki yazabilirim.
Yazabilirim. Ve doğru olur.
Ve yazdığım zaman da beşten de küçük oluyor. Bakın on yazdım sıfır, beşten küçük. on bir yazdım bir, beşten küçük. on iki yazdım. Evet, o zaman olabilir. O zaman iki de bizim için doğru cevap oluyor.
Doğrudur hocam.
Geldik üç numaralı maddeye. on sekiz numaralı kart da olabilir demiş.
Olamaz hocam.
Oo, direkt cevabı söylerim diyorsun.
Hocam çünkü şıklarda yok.
<laughs> Öğrenci stili. Doğru vallahi.
Evet hocam.
Hiç bakmaya gerek yok. Direkt işaretleyelim o zaman. Ama yine de biz göstermiş olalım.
Evet hocam.
A yerine on koysak sekiz yapar. on bir koysak yedi yapar. Mutlak olduğu için pozitif yapıyor gençler. on iki koysak altı yapar. Hepsi beşten büyük. beşten küçük olması gerekiyordu. A'ya ne yazarsak yazalım. Sistem tutmadığı için üç numara yanlış oluyor. O zaman bir ve iki doğru olacaktır. Doğru şık da C şıkkında var.
Hocam bitirdik mi?
Bitirdik. Çok keyifli bir ders oldu.
Evet hocam, ben özellikle son soruyu çok sevdim. Arkadaşlar siz de sevdiyseniz bize yazın. Hocam bir sonraki videoda biz ne işliyoruz?
Birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemleri halledeceğiz gençler.
Süper hocam. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.